Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Haberin var mıydı benden, beni bana kovamışsın. Haberin var mıydı benden beni bana kumamışsın Keşke seni görmeseydim gönül verip sevmeseydim Keşke seni görmeseydim gönül verip sevmeseydim Lal olaydı ağzım dilim sana çirkin demeseydi Lal olaydı ağzım dilim sana çirkin demeseydi Yar saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı Kız o saçlar taranır mı? Sarı renge boyanır mı? Gidip de ya vardım, gönlüm buna dayanır mı? Gidip de ya vardım, gönlüm buna dayanır mı? Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Lal olaydı ağzım dilim, sana çirkin demeseydim. Lal olaydı ağzım dilim sana çirkin demeseydim.